Merhaba arkadaşlar. Farklı bir videomuzda daha birlikteyiz. Tavuklarımız sabah yemlerini yediler. Aynı civcivlerimiz. Büyük horozumuz. Bir yandan da gördüğünüz gibi toprakı deşiniyorlar. Civcivlerimiz de maşallah büyüdü. Burada da suseks tavuğumuz. Bu da her gün yumurtluyor hemen hemen. Kışın tavuklarımıza farklı besinlerden verdik. Mevsimine göre. Bugün de yaz aylarında olmazsa olmazı, hem bizim severek yediğimiz hem de tavuklarımızın severek yediği bir besinden vereceğiz.
Daha önce bildiğiniz gibi marul verdik, yeşillik verdik, salatalık, kabak, ekmek verdik, dut verdik hatta. Yine mevsimiydi. Sussex Light civcivimiz büyüdü. Tavuk olacak inşallah. Ortadaki horoz. O da civcivdi. O da büyüdü. Horoz olacak inşallah. Ve büyük horozumuz. Sussex Light horozumuz. Toprağı arada bu şekilde ıslatırsanız tavukların deşinme imkanı olur. Hem de bu sıcak aylarda biraz serinlemiş olurlar. Siz de bahçenizdeki toprağı mutlaka bu şekilde ıslatın. Bugün tavuklarımıza karpuz vereceğiz. Vermeden önce biraz tavuklarımızı çekelim. Bir yandan da yumurtluyorlar. Şu an saat 11 gibi.
Bildiğiniz gibi horozlarımızı kestik. İki tanesini. Şu an 3 horozumuz kaldı. Biri bu. Büyük horozumuz. Diğeri de bu. Bu da kendi tavuklarımızın yumurtalarından. Bu da Susex Light horozumuz. Bunu da civcivke falan paylaşmıştım bildiğiniz gibi. Bu horozumuz da sizinle paylaştığım ilk gurkumun, birinci gurkumun civcivlerinden. 6 tane horoz, 3 tane tavuk çıkmıştı. Bu horozlardan biri. Hint tavuğu yumurtasından çıkan civcivimiz. Diğeri maalesef öldü. İki taneydi, biri öldü, bu kaldı. Biraz halsizdi zaten. Evet, cinsler birbiriyle takılıyor. Soldaki siyahlar astrolop cinsi tavukların yumurtalarından. Tahtanın altındakiler beyazlar Sussex Light cinsi tavukların yumurtalarından. Onlar da orada deşiniyor. Burada da küçük Sussex Light civcivimiz. Şu tavuğumuzun yumurtasından çıktı. Anne ve babası bunlar. Maşallah o da güzel oldu.
Bu da yine kendi tavuğumun yumurtasından çıkan, bir zamanlar koluma atlayan civciv. O da tavuk olacak büyük ihtimalle. Maşallah kızıma. Aynı şekilde bu da 5. gurkumuzun civcivlerinden. Bunlar da öyle. Onlar da büyüyor. Şu an 12 tane var 5. gurkumuzun civcivi. Bu da aynı şekilde 5. gurkumuzun civcivlerinden. Maşallah horoz olacak herhalde bu. Yeni bir çilli tavuk daha gelecek gibi. Şu tavuğumuzdan sonra. Evet arkadaşlar. Uzun bir ön çekimden sonra asıl videomuzun amacı olan yere gelelim. Şimdi karpuz kabuklarımızı tavuklarımıza vermek için getirelim. Yaz aylarında sizler de bolca karpuz yiyorsunuzdur arkadaşlar mutlaka. Bu karpuzlarımızın kabuklarını çöpe atarak ziyan etmeyelim. Gördüğünüz burada bir karpuzumuzun kabuğu var ve birkaç parça kalan karpuz. Şimdi bunları tavuklarımıza ve civcivlerimize vereceğiz. Onlar da severek yiyecek. Hadi şimdi tavuklarımıza götürelim. Evet. Karpuzu gördü, hepsi gelmeye başladı.
Kabuklarımızı verelim. Birini de şuraya verelim. Evet, kabuklarımızı verdik. Tavuklarımız bunları bu şekilde yavaş yavaş yiyecektir. Hani içi geçmiş karpuzlar olur. Onlardan da böyle ikiye yarıp verebilirsiniz. 2'ye 3'e. Karpuzdan farklı olarak kavun da verebilirsiniz. Aynı şekilde. Hatta ben vermiştim kabukları falan burada hala. Kavun kabukları. Karpuz suyunu bu şekilde severek içerler. Karpuz, kavun. Onun yanında da varsa domates. Domates de verebilirsiniz. Onu da severek yerler mutlaka. Bu şekilde akşama kadar Kabuğu inceltip yiyeceklerdir. Hatta size göstereyim dün koyduğum karpuz kabuğunu. Bu da aynı bu diğerleri gibiydi. Gördüğünüz gibi ipince kaldı. İçine iyice yemişler. Domates de böyle güzel yerler. Varsa verebilirsiniz. Karpuz tatlı olduğundan hem şekerli olması sebebiyle tavuklarımıza da iyi gelir. Akşama kadar yiye yiye bu hale getirecekler yine.
Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha birlikte olduk. Dediğim gibi bu şekilde karpuz, kavun ve varsa domates verebilirseniz tavuklarınıza, farklı besinlerle beslerseniz böyle tavuklarınız ve civcivleriniz açısından çok iyi olur. İlginiz için hepinize teşekkürler. YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize bereketli üretimler.